Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Among Us oynayacağız. Şu kırmızı olan benim arkadaşım Talha. Onun da YouTube kanalı var. İsmini söylüyorum, Talha BKYT. Abone olmayı o kanala da unutmuyoruz.
Ne yapayım?
Başlamadan önce abone olup like atmayı unutmayın. Başlayalım şimdi. Kardeşim geldi.
Kanka başladın mı?
Başlat.
Creator'ım kanka.
<laughs>
Imposter. Beni bırak, beni öldürme bak, ben seni öldürmedim.
Tamam. Arkadaşımı öldürmeyeceğim arkadaşlar. Ayrımcılık yapacağız birazcık. Maalesef. Çünkü yapacak bir şey yok. Kanka vent'ten geçiyorum. Bir var mı?
Netten geçme, ben geçemiyorum mal. Ya nereye gidiyor?
<laughs>
Buraya gelecek.
Tamam, bekle orada.
Bak birilerini gözetliyorum hadi.
Eğlencesine oynuyoruz arkadaşlar. Yani öylesine değil. Normal oyun gibi oynamayacağız.
Arkadaşlar yeni modlar da gelecek değil mi kanka?
Ney?
Modlular da gelecek değil mi?
Arkadaşlar diğer türlü Among Us'lar da gelecek.
Yani modlar gelecek.
Her türlü modlusu gelecek. Her türlüsü gelecek.
Kanka o beni
Arkadaşlar. O da katil kanka.
Kanka beni niye öldürttü?
Kanka konuşamıyorum ben katillerle biliyorsun.
Tüh be, konuşma sesini getirelim önce değil mi kanka?
Elektrikler mi?
Kanka ben görevlerimi tamamlıyorum. Beni niye öldürdü ya? Bırak, yanında dolaşıyorum. Seni istediğim yere gidiyorum.
Üzgünüm. Yusuf'cum yapmazsan öyle lan. <laughs>
Kanka çıkayım mı? Öldür kanka onu.
Kanka.
Gamer Berke'yi.
Dead body report.
Mal Gamer Berke'yi öldür dedim ya.
Sabotaj yapıyordum kanka. Öldüremedim.
Ben sana bakacağım kanka. Ya. Kanka impostor musun lan? <laughs>
Evet, imposterım arkadaşlar.
Ver ona. Kaybedin bilerek. Yazamıyorum kanka nedense.
Engellemişler.
Yani yazışmayı engellemiş.
Kötü bir şey yazmıyorduk ki oğlum.
Yo ben yazıyordum kanka eskiden. Arkadaşlar eskiden ben çok güzel şeyler yazıyordum.
<laughs> Arkadaşlar, arkadaşım çok güzel şeyler yazıyormuş eskiden.
Sevgilim de vardı bunda. Hep onunla oynardık.
Yes! Arkadaşlar öteki imposter'ı eledik.
Elediğini diyor.
Kanka gel bana bak.
Yok kanka, ben görev tamamlayacağım.
Kanka sabotaj.
Görev tamam.
Fix light mı? Dur lan gerçi.
Bir bak, bırak bir ne diyor biliyor musun? Burak 231, Burak 231.
<laughs> Doğru diyor ama.
Sen bakamıyorsun değil mi?
Bakamıyorum.
Ben bakabilirim.
Süper.
Biliyorum çünkü.
Ne yazdığını söylesene.
Kanka Burak 231, Burak 231 söylemiyor ya.
<laughs> Sövebiliyor olsaydı anamız bacımız kalmazdı. Ha.
Aynen.
Aynen deme arkadaşlar. Ben Among Us oynayan diğer YouTuber'lar gördüm. Onlar çok güzel oynuyordu.
Aferin kankayı öldürdüm ben. Crazy yazıyor biri. Kanka aferin ne birini öldürmüşsün.
Yavaş yavaş hepsini öldüreceğim. İntikam soğuk yenen bir yemektir.
Ya. Kanka seni tamam ya, seni aldılar. Dur bir arkadaşın var mı? Yok, arkadaşın yok.
Nereden görüyorsun lan?
Oyun biterdi o zaman arkadaş da olsaydı.
Burak 200. <laughs>
Kanka.
Aa, kickleyebiliyorum lan adamları.
Beni niye kilitliyorsun lan? Beni niye kilitledin mal?
Seni değil. Diğer bütün herkesi kickledim. Görmüşler lan beni. Niye söylemiyorsun? Öldüm ya.
Bir maç daha oynayak değil mi kanka?
Arkadaşlar öldüm. Süper bir şey yaptım.
Benim için aldın. Kanka tekrar yap.
Kanka sen oda kur, ben geleyim bu sefer.
Ben mi oda kurayım?
Aynen.
Çık kanka. Oda kuruyorum ben.
Kodu ne? Arkadaşlar eğer arkadaşınızla beraber oynayacaksanız kod gerekli.
Imposter yazıyor. Kanka JP.
Kanka bekle.
JP kanka.
Z P W
W J
Z
C
C
F.
F. Girelim arkadaşlar.
Geldim kanka. Ama kanka ben bu sefer mavi. Aa, dur. Bunu açık bırak.
Arkadaşlar geldim.
Abone olup like atmayı unutmayız. Unutmayın.
Aa, ben video yapmadım. Video yaparız kanka birazdan.
Yapalım. Arkadaşıma da video çekeceğiz. Talha BKGT kanalının ismi. Ona da abone olun lütfen.
Kanka sövmelerimizi sansürleyek değil mi?
Kanka ben sövmediğim için fazla bir sıkıntım yok.
Ben arkadaşlar ben çok seven kişiyim.
<laughs> Arkadaşlar bu küfür dili bile çıkarttı. Hatta bana öğretti de ben fazla konuşmuyorum.
Böyle. Görmüyorsunuz ama çok güzel bir el hareketi var.
İki el hareketini aynı anda çekebiliyorum.
<laughs>
Bu küfür de dilinde merhaba demektir. Böyle sallıyordun.
Kanka niye gelmediler lan?
<laughs> Küsmüş.
Beni açınca geliyorlar demencik.
<laughs> Küsmüşler sana Talha.
Dur kankam çıkalım bir tekrar girelim.
Aa, ben baslatabiliyorum lan.
Mal sen bana geri gel.
Neyse videoyu burada bitireyim arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Kanka.
Bay bay.